Merhaba Yediler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için ikinci dönem birinci İngilizce yazılı sorularını çözeceğim. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videoyu likelamayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi lütfen unutmayın diyorum ve hemen videoya geçiyorum. İlk bölümde şu yukarıda gördüğünüz kelimeleri kullanarak e, boşları doldurmamız istenmiş. Birinci boşluktan sonra the music, yani müzik demiş. Müziği ne yaparsınız? Choose edersiniz, yani seçersiniz. Invitation cards davetiye demekti. Bunu send edersiniz, yani gönderirsiniz. Food and beverages demiş. Burada bunları satın alırsınız, yani buy. The house demiş. Evi ne yaparsınız? Süslersiniz, yani decorate. A birthday cake dedi. Doğum günü pastasını ne yaparsınız? Make edersiniz, yani yaparsınız. Ve son olarak guest list demiş. Misafir listesini prepare edersiniz. Burada iki tane make yazılmış. Bir tane olması lazım iken. Şurada ise how many mi how much mı, bunu yuvarlak içine almamız lazım doğru olanı. Şimdi how many'den sonra çoğul bir kelime gelir. How much'tan sonra ise uncountable dediğimiz sayılamayan bir kelime gelir. Şuraya bakacağız bakın. Burada candles, bu çoğul bir kelime olduğu için cevap how many. Yine şurada ikinci soruda students demiş. Yine çoğul bir kelime. Cevap yine how many. Şurada water demiş. Bu çoğul yapılamayan bir kelime olduğu için how much. Milk de aynı şekilde çoğul yapılamadığı için cevap how much. Money kelimesi de çoğul yapılamadığı için cevap how much. Üçüncü bölümde ise yine koyu renkli kelimelerden doğru olanı yuvarlak içine almamız lazım. Bakalım burada a few var ve a little var. A few kelimesi çoğul bir kelimeyle kullanılırken a little ise çoğul yapılamayan bir kelimeyle kullanılıyor. Bakalım burada guests kelimesi var. Bu çoğul bir kelime olduğu için cevap a few. İkinci cümlede şurada party hats demiş, yani parti şapkaları. Much kelimesi çoğul kelimelerle kullanılmıyordu. Dolayısıyla cevap a lot of. Şurada ise cheese demiş, yani çoğul yapılamayan bir kelime var. Az önce anlatmıştık diğer bölümde. Cevap how much. Burada cümle olumlu olduğu için kesinlikle any olmaz. Dolayısıyla a little. Beşinci cümlede buraya bakın, elmalar demiş. Çoğul kelime kullanmış. Halbuki a little'dan sonra çoğul kelime gelmez. Cevap a few. Şurada ise doesn't demiş. Yani cümle olumsuz. Dolayısıyla cevap any. Yedinci soruda ise a lot of ve a little var. İkisi de bread kelimesiyle kullanılır. Burada Diğer cümleye bakmamız lazım. We should buy some. Yani biraz satın almalıyız dediğine göre ekmek bir sürü değil, azıcık vardır. O yüzden cevap a little. Sekizinci soruda ise balloons kelimesi çoğul olduğu için a lot of'la kullanılır. Dokuzuncu cümlede ise money kelimesi İngilizce'de çoğul yapılamayan bir kelime olduğu için, bir de she needs to go to the bank, bankaya gitmesi gerektiği için demek ki azıcık parası vardır. Dolayısıyla cevap a little. İkinci sayfada ise arkadaşlar verilen e, davetiyeye göre soruları cevaplamamız istenmiş. Birinci soruda whose party is it? Kimin partisi demiş. Burada Tom'un partisi olduğu açık. Şöyle yazabiliriz. It is Tom's party. İkinci soruda when is the party demiş. Parti ne zaman demiş. Burada tarihini yazabiliriz. It is on fifteenth of March diye bu şekilde yazabiliriz. Şu on beşten sonra T H yazsanız olur, yazmazsanız da olur, sorun değil. Üçüncü soruda partinin saat kaçta olduğu yazılı. Burada sekiz demiş. Buna it is at isterseniz yirmi sıfır sıfır yazın. İsterseniz de it is at eight P M yazın. İkisi de aynı şey oluyor. Dördüncü soruda where is the party demiş. Yani parti nerede demiş. Burada Garden Cafe'deymiş. Ona da it is at Garden Cafe yazılabilir. Diğer bölümde much mı many mi hangisiyle dolacak bakalım. Önce bir bilgi vereyim size. Many kelimesinden sonra çoğul bir kelime gelirken much kelimesinden sonra çoğul yapılamayan bir kelime gelir. Bunları bilmeniz lazım. İlk cümledeki boşluktan sonra milk kelimesi var. Bu çoğul yapılamadığı için cevap much. İkinci cümlede friends demiş. Çoğul yapılan bir kelime many. Burada yine çoğul yapılamayan bir kelime var, tea. Dolayısıyla cevap much. Dördüncü cümlede people kelimesi. Bakın bu düzensiz bir çoğul. Person kelimesinin çoğulu. Dolayısıyla cevap many olmalı. Son cümlede ise house'ı zaten çoğul ekinde görüyorsunuz. Yine cevap many olmalı. Diğer bölüme bakalım. Burada uygun kelimeyle boşlukları doldurmamız istenmiş. Birinci cümle soru cümlesi ve fiil ing eki almış. Dolayısıyla kalıbımızın hangisi olması lazım? What about olması lazım ya da how about, hangisi varsa onu yazabilirsiniz. İkincisinde yine soru cümlesi var. Burada sen öznesi var. Bunu why don't you şeklinde kullanıyoruz. Yani neden müziği sen ayarlamıyorsun şeklinde.
Üçüncü cümlede burada davetiyeleri yazmaktan bahsediyor. Hatta we öznesi de var. Dolayısıyla we should demiştir. Yani davetiyeleri yazmalıyız anlamında. Dördüncü cümlede bu düz cümle, soru cümlesi falan değil ve özne de yok. Bunun başına let's gelmeli. Yani bir sürü yiyecek hazırlayalım anlamında. Ve son olarak da would you like kalıbını buraya yazabiliriz. Would you like to join my pajamas party? Yani pijama partime katılmak ister misin anlamına geliyor. Bu bölümde ise şurada verilen kelimeleri kullanarak will veya won't ile e, tahmin yazacağız. Zaten şu ikinci ve dördüncüsünde cümlenin olumsuz olması gerektiğini anlıyoruz. Bunu ben you öznesiyle yapacağım. İsterseniz I, you, we, they fark etmez, herhangi bir özneyle yapabilirsiniz. Mesela you will hear good news, yani iyi haberler duyacaksın anlamında. Diğeri olumsuz olduğu için you won't yazıyorum. Tabi olumsuzlukta you will not diye de yazılabilir. Onun da kısa hali won't şeklinde, ben kısayı tercih ediyorum. You won't have any money problems, yani maddi sorun, para sorunu yaşamayacaksın anlamında. Üçüncüsünde ise olumlu cümle yazmamız lazım. You will be very successful. Şu U harfi C'ye benzedi biraz. Evet, in your career kısa yazdım. Dördüncü cümle yine olumsuz olacağı için you'dan sonra won't getirmeliyim. You won't get married soon, yani yakın zamanda evlenmeyeceksin anlamında. Ve sonuncusu da olumlu olacağı için you will meet someone new, yani yeni birisiyle tanışacaksın anlamına geliyor. İkinci bölümde cümleleri eşleştirmemiz istenmiş. Daha doğrusu cümlenin yarısı solda, yarısı sağda. Bakalım. He will buy a beach house, yani böyle sahil evi alacak demiş. Ne zaman alır? Yeterince para biriktirirse alır. A ile üç eşleşiyor. You will be successful demiş. Başarılı olacaksın. If you study hard, yani çok çalışırsan başarılı olacaksın. bir ile eşleşir. We won't tired demiş. Burada bir fiil eksikliği var ama yorulmayacağız demiş. Bu da eğer robotlar evlerimizi temizlerse biz yorulmayacağız anlamında iki ile eşleşir. D seçeneğinde önce misafir listesini hazırlamalısın demiş. Bu beş ile eşleşir, yani parti vermek istiyorsan ve sonuncuya da zaten dört kalıyor. Yarın hava güneşli olursa pikniğe gideceğiz anlamına geliyor.
Diğer bölümde ise görsellerle kelimeleri eşleştirmemiz lazım. Beverage içecek demekti. Ee, tabii içecek anlamına gelen drink kelimesi de var. Onu unutmayalım. Bu şu görselle. Birthday cake doğum günü pastası demek bu görselle. Bride gelin demek şu görselle. Candle mum demek bu görselle. Ve cookie kurabiye demek şu görselle eşleşiyor. Bu bölümde ise arkadaşlar boşlukları some ya da any ile doldurmamız lazım. Buraya önce bir özet geçeyim. Şimdi yazılı için bir e, tüyo vereyim size. Eğer cümle olumluysa kesinlikle some yazın. Bakın. Cümle olumluysa kesinlikle some yazın gitsin. Cümle olumsuz ise kesinlikle any yazın gitsin. Eğer some ve any varsa, yani başka bir seçeneğiniz yoksa. Soruysa ne yapacaksınız? Soruysa şuna dikkat edeceksiniz. Eğer cümlede teklif ve rica anlamı varsa, yani örnek veriyorum, would you like some tea, would you like some help gibi bir şey soruyorsa, çay ister misiniz, yardım ister misiniz ya da bana biraz para verebilir misiniz gibi bir anlam varsa some yazmalısınız. Yoksa onun dışında işte hiç şu var mı, paran var mı, evde hiç ekmek var mı gibi bir şey soruyorsa o zaman ne yapmanız lazım? Any'yi yazmanız lazım. Mesela birinci soruda soru cümlesi var ve çantada ya da poşette portakal olup olmadığını sorduğu için buraya any yazmalıyız. İkinci soru olumsuz olduğu için otomatik olarak any yazmamız lazım. Üçüncü soruda şişede su var mı yok mu onu soruyor. Any yazmamız lazım. Dördüncüsü zaten olumlu cümle olduğu için some yazmamız lazım. Beşinci cümle olumsuz olduğu için any yazmamız lazım. Altıncı cümlede alışveriş için paramız var mı yok mu onu sorduğu için any yazmamız lazım. Yedinci cümle olumlu olduğu için some yazmamız lazım. Sekizinci cümlede ise bakın can I demiş, yani ricaya, ricada bulunuyor. Ş-, e, kahve alabilir miyim dediği için, ricada bulunduğu için bunun some olması lazım. Dokuzuncuda ise sandviçin ekmekten bahsediyor. Zaten cümle olumlu, yine some olması lazım. Ve son cümle didn't olumsuz olduğu için any olması lazım. Söylediğim şeye dikkat ederseniz bu bölümü rahatlıkla yaparsınız. İkinci bölümde ise kelimelerle, e, resimleri eşleştirmemiz istenmiş. Bakalım. Halloween Party neydi? Bu, e, Cadılar Bayramı'ydı. Hep ismini unutuyorum. Bu şuradaki görselle eşleşiyor. Graduation Party mezuniyet partisi olmayan şuradaki <laughs> görselle eşleşiyor. Burada bir graduation party olduğunu varsayalım. Slumber Party pijama partisiydi buradaki görselle. Birthday Party doğum günü partisi demek şuradaki görselle. Ve son olarak Wedding Party ise düğün töreni, nikah töreni ne, ne derseniz o anlama geliyor ve şuradaki görselle eşleşiyor.
Son bölümde ise bu sayfadaki boşları E ya da N ile yazmamız lazım. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu. E mi N mi gelecek meselesinde okunuş çok önemli. Okurken kelimeyi ağzınızdan çıkan ilk ses ünlü ise N getirmeniz lazım. Ünsüz ise E getirmeniz lazım. Mesela glass kelimesini okurken ağzımdan G sesi çıktığı için E gelir. University kelimesini okurken ağzımdan Y sesi çıktığı için başına E gelir. Şu kelimeyi okurken hour, bakın A sesi çıktı, başına N gelir. Bunu okurken architect, A çıktığı için N gelir. Ve son olarak I, yine A sesi çıktığı için başına N gelir. Evet, tüm hızımızla devam ediyoruz. Umarım sizin için de faydalı oluyordur. Bu bölümde ise arkadaşlar verilen kelimeden doğru olanı yuvarlak içine almamız lazım. Burada parti şapkası takıyorlar dediği için kim takar? Hediyeler mi, misafirler mi? Tabii ki misafirler. Judy açıyor demiş. Doğum günü hediyesini mi, süslemeleri mi? Tabii ki doğum günü hediyesini. Üçüncü cümlede Halil odayı renkli misafirlerle mi süsler, balonlarla mı? Balonlarla. Dördüncü cümlede bugün benim doğum günüm demiş. Yürüyüş mü yapalım diyor. Yani geçit töreni mi yoksa parti mi? Tabii ki parti. Beşinci cümlede neden mum yakmıyoruz mu? Maske mi yakmıyoruz? Mum yakmıyoruz. Altıncı cümlede pastayı vişne ve mumlarla davet mi edelim, süsleyelim mi? Süsleyelim. Yedinci cümlede ise dergi almak istiyorsan kitapçıya mı gitmelisin, eczaneye mi? Tabii ki kitapçıya. İkinci bölümde ise e, cümlelerin başı sol tarafta, yarısı sağ tarafta, bunları eşleştirmemiz lazım. İlk cümlede Bill parka gitmiş. Ne için? Uçurtma, uçurmak için D ile eşleşir. İkinci cümlede Sally spor merkezine gitmiş. Ne için? Jimnastik yapmak için J ile eşleşir. Üçüncü cümlede Mary kitapçıya gitmiş. Ne için? Dergi almak için. Dördüncü cümlede Lily hastaneye gitmiş. Doktora görünmek için. Beşinci cümlede Sue yüzme havuzuna gitmiş. Yüzmek için. Altıncı cümlede Jack bankaya gitmiş. Para almak için ya da çekmek için. Yedinci cümlede Lucy markete gitmiş. Yumurta ve süt almak için. Bunu da buraya yazalım. Sekizinci cümlede Paul polis merkezine gitmiş. Hırsızlığı ihbar etmek için. Dokuzuncu cümlede Peter sinemaya gitmiş. Film izlemek için. Ve son olarak Daisy kafeye gitmiş. Bir fincan kahve içmek için.
Burada ise sağda verilen davetiye göre soruları cevaplamamız lazım. Birinci soruda ne tür bir parti olduğu yazıyor. Şurada wedding olduğu belli. Ne yazıyoruz? It is a wedding party yazarsak yeterli olur. İkinci soruda partinin nerede olduğu sorulmuş. Şurada nerede olduğu yazılı. It is at, şu S'yi düzgün yazalım. Castle Hotel, Hotel demiş. Onu da yazalım. Üçüncü soruda partinin saat kaçta olduğu sorulmuş. Şurada saat yazılıyor. It is at, burayı yirmi sıfır sıfırda yazabilirsiniz. Ya da az önce başka bir yerde yaptığımız gibi eight yazıp P M de yazabilirsiniz. Sorun değil. When is the party? Parti ne zaman? on dokuz Mart iki bin on altıdaymış. Onu da yazalım. It is on the sixteenth of March. Bir de iki bin on altı yani twenty sixteen yazalım, yeterli. Diğer bölümde ise burada Selin'in geleceğe dair planlarını okuyup cümlelerindeki boşlukları will ya da won't ile tamamlamamız lazım. Bakalım, evi İstanbul olacakmış. O yüzden İngiltere'de yaşamayacak dememiz lazım. Won't olmalı. Burada kocasından bahsediyor ve iki çocuğundan bahsediyor. Demek ki evlenecek. O yüzden will yazmamız lazım. Üçüncüsünde okulda çalışacak demiş. Burada öğretmen olacağı yazılı olduğu için buna will yazmamız lazım. Üç çocuktan bahsetmiş ama şurada iki çocuk yazılı. Dolayısıyla won't dememiz lazım. Ve son olarak evcil hayvanı olmayacakmış. Burada kediden bahsediyor. Dolayısıyla buna da yine won't yazmamız lazım. Son bölümde ise e, cümleleri şu parantez içerisinde verilen işarete göre değiştirmemiz lazım. Yani bu cümleyi olumsuz yapmamız isteniyor. Bu cümleyi olumsuz yapmak için will yerine sadece ne yazmamız lazım arkadaşlar? Won't yazmamız lazım. Gerisi aynı zaten. İkinci cümlede marry'den sonra won't yerine will yazmamız lazım ki bu cümle olumlu olsun. Yine gerisi aynı. Son cümlede ise soru cümlesi yapmamız istenmiş. Soru cümlesi yaparken will'in cümlenin başına gelmesi lazım. Will they have şeklinde, yine gerisi aynı. Sonraki sayfamıza geçtik hemen. Buradaki bölümde şu kelimeleri kullanıp e, cümleleri doldurmamız istenmiş. Mesela birincisinde how about to the cinema yazıyor. Buraya going gelmeli. Yani sinemaya gitmeye ne dersin anlamında. İkincisinde burada have a party demiş. Buraya let's gelmeli. Yani parti yapalım. Bir tane let's'i kullanmış olduk. Would you like to? Burada tea demiş. Yani çaydan bahsetmiş. Çay ne yapılır? İçilir. O yüzden drink'i buraya yazıyorum. Dördüncü de we var burada. Bakın. Burada ne olması lazım? Shall olması lazım. Yani shall we study together? Birlikte ders çalışalım mı? Yine bir tane shall'i kullanmış olduk. Beşinci cümlede birkaç tane sandviç ve kurabiye almamız lazım dediği için should'u kullanmamız lazım.
Diğerinde burada bu hafta sonu kıyafet partisi vermekten bahsediyor. Ve cümle dikkat ederseniz olumlu düz cümle. Buraya let's gelmeli. Let'sin ikisini de kullandık. Yedinci cümlede arranging the music, müziği ayarlamaktan bahsediyor. Ve ing kalmış. Hemen how about aklıma geliyor. Ve how about'ı buraya yazıyorum. Şu W olacak. Bir sonrakinde tüm arkadaşlarımızı davet etmekten bahsediyor. Bu da why don't we olur. Yani neden tüm arkadaşlarımızı davet etmiyoruz anlamında. Ve son olarak boşluğa da shall yazmamız lazım. Shall I buy the birthday cake? Yani doğum günü pastasını ben alayım mı? Evet, genelde bunu shall we diye görüyorsunuz ama shall I da kullanılıyor İngilizce'de. Ben alayım mı, yapayım mı, edeyim mi anlamında. Bu da doğru bir kullanım. Bir sonraki bölümde ise davetiyeyi okuyup bilgileri yazmamız istenmiş. Şimdi ilk bilgi partinin türü. Şurada zaten wedding party olduğu yazılı. Hemen buraya wedding party yazıyorum. Date demiş, yani tarih. Burada yirmi üç Temmuz demiş. Hemen buraya yazıyorum. Şuraya R D yazsanız olur, yazmasanız olur. Time saati demiş. eight P M yazıyorum. Sonra yerinden bahsetmiş. Flower Restaurant. Hemen bunu da yazıyorum. Ve son olarak receiver, alıcı. Alıcının ismi arkadaşlar burada yazıyor. Şurada yazan kişi e, davetiyeyi gönderen kişi. O yüzden buraya Jane yazıyorum. Burada ise yine yukarıda verilen kelimeleri kullanarak boşluğu doldurmamız istenmiş. Bakalım. Funny clothes, komik kıyafetler ne yapılır? Wear yapılır, yani giyilir. Candles, mumlar ne yapılır? Light edilir, yani yakılır. A traditional meal, yani geleneksel yemek ne yapılır? Eat edilir, yani yenilir. Guests dediği misafirler ne yapılır? Invite edilir, yani davet edilir. Invitation card dedi, davetiye demekti. Bu sent edilir, gönderilir. Relatives akraba demekti. Onlar visit edilir, yani ziyaret edilir. Ve son olarak birthday party ne yapılır? Organize edilir, yani düzenlenir. Bir sonraki bölümde ise arkadaşlar teklif etme ve önerme diye bir başlık var. Onun altında kabul etme ve onun altında da refusing, reddetme diye bir başlık var. Ben bunların hepsini aşağıya yazmayacağım. Sadece başlarına O, A ve R yazacağım. Siz anlarsınız zaten. Mesela birinci cümleye bakalım. Would you like some coffee? Biraz kahve ister misin? Bu teklif olduğu için O yazmalıyız.
No thanks, hayır teşekkürler dediği için refusing. That sounds good, kulağa iyi geliyor demiş. Accepting. What about a sandwich? Sandviçe ne dersin? Offering yapıyor. Let's have a party tonight. Bu gece parti yapalım demiş. Bu da offering. I'd love to. Çok isterim. Accepting. I'd rather not. Pek tercih etmem. Bu refusing. Shall we go together? Birlikte gidelim mi? Teklif ediyor. Why don't you join us? Neden bize katılmıyorsun? Teklif ediyor. I don't really like it. Pek sevmiyorum, hoşlanmıyorum demiş. Refusing oluyor. Do you fancy watching a documentary? Belgesel izlemek ister misin? Bu da teklif ediyor. Yes please. Evet lütfen demiş. Kabul ediyor. Sure, why not? Elbette neden olmasın diyerek kabul ediyor. Great idea. Harika fikir diyor. Kabul ediyor. Ve son olarak not really thanks. Pek değil teşekkürler demiş. Bu da reddediyor arkadaşlar. Bu sayfada ise arkadaşlar şu kelimeleri kullanarak boşlukları doldurmamız istenmiş. Birinci cümlede hediyeleri renkli kağıtlarla ne yaparsınız? Wrap edersiniz, yani süslersiniz. İkinci cümlede gönderdi mi demiş. Neyi gönderdin mi? Invitation cards. Onu da buraya yazıyoruz. Sonra insanlar farklı kostümler giyerler. Hangi partide? Fancy dress partide. Dördüncüde pastayı fırından bir şey yapmalıyım demiş. Ne yapmalıyım? Sipariş etmeliyim. Sonuncu cümlede ise hiç meyve suyu yok demiş. İçecek almalıyız demiştir. O yüzden de buraya beverages kelimesi gelmeli. Host kelimesi boşta kalıyor. İkinci bölümde ise sol tarafta verilen sorularla sağdaki cevaplarını eşleştirmemiz lazım. Bakalım birinci soruda okuldan sonra ne yapacaksın demiş. Ödevimi yapacağım demiş. Bununla eşleşiyor. İkinci soruda öğretmen olacak mısın demiş. Hayır demiş. Doktor olacağım. Üçüncüde evin olduğunda evcil hayvan edinecek misin? Evet, kesinlikle bir tane edineceğim demiş. Dördüncü soruda hangi enstrümanları öğrenmek istiyorsun? Bu da piyano öğreneceğim demiş. Sonuncuda ise geleceğe dair hayalin nedir demiş. Dünyayı gezeceğim demiş. Evet, diğer bölümde ise verilen kelimelerden hangisi doğruysa yuvarlak içine almamız lazım. Would you like kalıbı to ile birlikte kullanılıyor. Cevap bu. İkincisinde ise how about kalıbından sonra fiil ing alır. Doğrusu bu.
Üçte ise let's'ten sonra fiil yalın haldedir. Bu şekilde. Dörtte ise why don't you yine fiil yalın haldedir. Ve son olarak shall you değil de shall we diye kullanıldığı için cevap shall. Evet, son sayfaya geldik arkadaşlar. Yine burada kelimeler var. Kelimeleri boşluğa doldurmak için kullanacağız. Bakalım. Onlar bir sürü içerler diyor. Ne içersiniz? Beverages, yani içecek içersiniz. İkincisinde Susan gönderiyor demiş arkadaşlarına parti için. Ne gönderiyor? Davetiye gönderiyor. Yani invitation cards. Üçte ise davet etmelisin demiş partine kimi? Misafirleri, guests. Dörtte ise pastayı süslemek için candles lazım demiş. Yani mum lazım. Sonuncuda ise kız kardeşimin doğum günü için bir şey almalıyım demiş. Yani present, hediye almalıyım oluyor. Son bölümde ise kelimelerle görselleri eşleştirmemiz istenmiş. Bakalım A'daki police station polis merkezi demek. Üçüncü görselle eşleşiyor. Shoe shop ayakkabı mağazası demek. Bununla eşleşiyor. Movie theater sinema salonu demek. Bununla. Library kütüphane demek. E, şununla eşleşiyor. Görseller çok karışık olduğu için anlaşılmıyor. Amusement park dediği eğlence parkı ya da Luna Park. Şununla eşleşiyor. Art Gallery dediği sanat galerisi bununla. Pharmacy eczane demek bununla. City Hall belediye binası demek bununla. Fire Station itfaiye merkezi, itfaiye binası demek bununla. Ve son olarak shopping mall alışveriş merkezi demek şu görselle eşleşiyor. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Ee, yine en başta söylediğimi yine söylemek istiyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi ve e, beğendiyseniz videoyu likelamayı unutmayın. Size sınavlarda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.